Megane sever arkadaşlar. Hayırlı pazarlar diliyorum. Birkaç bilgi vermek istedim. Bu gördüğünüz Megane 2 5 ilerinin vites kulesi. Vitesinde boşluk sorunu olan arkadaşlar. Bunu tornacıda ustasına söktürüp tornacıda yaptırabilir. Sanırım buradaki mafsaldan yapıyor. Bu plastik mafsallar yapılabiliyor. İlaveten kapı menteşesinde çat çat veyahut da boşluk sorunu olan, çat çat diye ses yapan arkadaşlar. Bunun da çıkma orijinalini aldım ben. Aynı renkte, siz isterseniz yenisini alıp boyatabilirsiniz. Sorun hallolur. Ayrıca torpidonun mandalı bu da. Benimki kırılmıştı, yapıştırdım ama ben yenisini aldım. İçinde sekmeniyle beraber geliyor. Bunu da torpidoyu söküp takabilirsiniz. Hayırlı günler.